Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde görmüş olduğunuz gibi sizinle beraber bu bebekleri yapraktan yatırmıştık. Bakın bu şekilde saksıyı çok doldurdular arkadaşlar. Ve bu şekilde mantar ve bit oluyor. Köklerde çürümeler oluyor. Ayırmak zorunda kaldım. Hatta şuradan şunu ayırmıştım. Bakın bu şekilde. Ondan sonra video çekmeye karar verdim. Bebekleri buradan ayıracağım. Farklı yerlere alacağım arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber yapmaya karar verdim. Ve ilaçlama yapmam gerekiyor bitkilerime. Çok aşırı derecede büyüdüler arkadaşlar ve yerlerine sığmıyorlar. Şimdi şuradan başlıyorum. Her türü farklı saksıya almak istiyorum ben. Bakın tek bir yapraktan kaç tane bebek var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunları farklı yerlere alınması çoktan geldi de geçiyor. Sonbahara kadar dayanırlar sanmıştım ama dayanmadılar arkadaşlar. Aşırı derecede sıkıştılar ve köklerde çürümeler başladı. Bakın bu şekilde. Bakın yaprakları dökülüyor. Görüyor musunuz? Bakın pıtır pıtır yapraklar döküldü. Bu aşırı sıkışmalarından dolayı arkadaşlar bitkilerim hava almıyor kesinlikle artık. Bakın kökte çürüme var. O yüzden bu şekilde dökülüyor. Yani bunlar burada biraz daha kalsaydı öleceklermiş. Şunları buradan kesiyorum. Ben bu şekilde saksılar hazırladım. Arkadaşlar eğer sizin de saksılarınız bu şekilde dolduysa muhakkak bitkilerinizi alın. Bakın yaprakları dökülüyor artık. Bunun ciddi bir sorun olduğunu görebilirsiniz. Bakın her bir yapraktan kaç tane bebek gelmiş. Bunlar sizinle beraber yatırmış olduğum yapraklarda arkadaşlar. Hatta onları, o videoyu da yorumların başına sabitleyeceğim. Görmek isteyenler oradan da görebilir.
Bütün ölü yaprakları temizlemeniz gerekiyor. Özellikle bu mevsimde çok tehlikeli arkadaşlar. Bakın ne kadar çok gelişmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Aslında bunları ayırmam gerekiyor. Ama şu anda çok sıcak olduğu için bunu göze almıyorum. Aşırı sıcak arkadaşlar. Havaların birden ısınmasıyla çok ciddi tehlike arz ediyor bu. Bu şekilde kök budamaları da yapıyorum ben. Şu alttaki yaprakları da alın. Sakın bırakmayın. Şu küçükleri de şuraya alayım. Bunların gelişmiş hallerini yine sizinle paylaşırım. Tamam. Ben bunlara birkaç gün su vermeyeceğim. Ama bir iki gün içinde ilaçlama yapacağım bunlara. Çünkü çok sıkışmışlar ve hastalık olması büyük bir ihtimal. Bir iki tane unlu biter rastladım arkadaşlar. Şunu da şuraya alacağım. Bunlar da Grapto variegata olan tür arkadaşlar. Bu türümüz. Bakın bu Grapto variegata olan tür. Oldukça bereketli bir tür arkadaşlar ve çok hızlı gelişip büyüyor.
Büyük olanları köşeye almaya çalışıyorum. Bu şekilde bütün yapraklarını temizledim. Bakın yanından yavru vermiş ve ben bunları bu yıl yatırdım arkadaşlar. Bunlar bu yılın bebekleri. Ama gerçekten muhteşem bir tür. Bakın altta ne kadar bebekler geliyor.
Niye beni ayaklarımın altında uyuyorsun? Niye benim ayaklarımın altında yatıyorsun? Ha? Niye beni uyandırıyorsun?
Bu buradan. Bebekler anneleri geçtiler arkadaşlar. Şu anda yavrular satın almış olduğum anneden çok daha büyükler. Bakın tek bir yapraktan kaç tane bebek çıkmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunlar kışın çok güzel renk alıyorlar. Yine onları da sizinle tekrar paylaşırım. Ben sonra buradan ayırırım. Bunları direkt güneşe koymayacağım ki. Çünkü aşırı sıcak arkadaşlar. Çürümelerini istemiyorum. Ve yaklaşık bir hafta sonra ancak su vereceğim onlara. Bu sıcak günlerde aşırı derecede dikkat etmemiz gerekiyor. Bütün hastalıklar bu mevsimde börtler arkadaşlar. Bakın yaprakları çok hızlı pıtır pıtır dökülüyor. Biraz bu şekilde kök budaması da yapıyorum ben. Şunu da diğer saksıdan aldım. Biraz büyüyünce türlerini az da olsa anlıyorum. Gerçi hoş isimleri hiç aklımda kalmıyor benim. Ve türlerimiz çoğaldıkça da aklımızda hiç kalmıyor arkadaşlar. O da ayrı bir şey.
Ben bunları ayırtmaya devam edeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.